Merhabalar. Her ay olduğu gibi Keller Williams Platin Karma Danışman Ortağı Kıvanç Önder'le beraberiz. Yine dolu dolu bir gündemle beraberiz.
Evet, merhabalar.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz?
Teşekkür ederim. İsterseniz yine birçok başlığımız var. Bir taraftan emlak vergisi var. Onu konuşacağız. Diğer taraftan konut verileri açıklandı. Yine satış rakamları yüksek. Diğer taraftan fiyatlar neye evriliyor? Bunları konuşacağız. Kim alıyor? Yatırım yapacaklar için tercihler ne olabilir? Bunların hepsini soracağım. İsterseniz öncelikle verilerle başlayalım. Temmuz ayında yine yılın en yüksek satış rakamlarını gördük. Bu son bir yılın en düşük fiyat artışını da gördük.
Evet.
Ne söylüyor bize bunlar?
Hemen bir iki rakam şey yapalım. Temmuz ayı rakamları geldi. Temmuz ayında satılan konut adedi 143 bin adet geldi. Bu yine çok yüksek bir rakam. Yani çok yüksekten kastım şöyle, artış trendini zaten gözlüyoruz. Yani Eylül-Ekim aylarından bu yana. Arada iki ayrı ayda minik bir düşüş diyelim tırnak içerisinde gözlemler gibi olduk. Ama 143 bin çok ciddi bir adet. Bu bir önceki aydan, yani Haziran ayından Temmuz ayına baktığımız zaman %32-33'lük bir artış demek. Geçen sene Temmuz ayından bu sene Temmuz ayına bakınca da %12-13 civarında bir artış demek. Yine hep şey yapıyoruz ya, ilgili ayın gerisine gidip yılbaşına o aya kadarki olan dönem. Yani ilk 7 ayda durum ne? İlk 7 ayda durum 2013 yılından bu yana tutuyoruz biz bunları. İlk 7 ayda ikinci en yüksek ilk 7 ay. Ama birinci en yüksek ilk 7 ay hangisi diye de bakmak lazım. O 2020 senesi. 2020 senesinde zaten yaz aylarını hatırlayalım, o düşük faizli kredi vardı ve inanılmaz bir zıplama var orada. Yani o bir...
Çok istisnai bir durum.
Evet, yani onu veriden çıkarırsak zaten bu senenin ilk 7 ayı gelmiş geçmiş en yüksek konut satış adetinin gerçekleştiği ilk 7 ay diyebiliriz. Yani bu nereye gidiyor? Kabaca şöyle bir şey var. Geçmiş 13-14 senenin ilk 7 aylarına baktığımızda her yılın tüm satış adetlerinin yaklaşık %52'si kadarı ilk 7 aylarda gerçekleşmiş hep. Dolayısıyla bu sene içinde bulunduğumuz dönemi yıllığa çevirdiğimiz zaman bu 1 milyon 580 bin, 1 milyon 600 binlere doğru yine teorik olarak gidebilecek bir şeyden bahsediyoruz. Oralara varırsak dolayısıyla hani hiç şaşırmam. Bu da eşittir Cumhuriyet tarihinin yıllık bazda satış rekoru, bizim o cam tavan dediğimiz 1,5 milyon limitini üstüne diyelim işte tavanını kırdığımız anlamına gelebilir.
Tabii Türkiye'de ne olacağı da belli olmuyor değil mi? Mevcut şartlar devam ederse.
Aynen. NŞA diyoruz biz buna. Yani ne kadar normal o da ayrı konu ama bu gidişat içerisinde buraya varabilir.
Peki fiyat tarafındaki gelişmeler nasıl? Son konuştuğumuzda fiyat da kendi olağan hızında, reel fiyatlardan söz ediyorum, kademeli olarak artmaya başladığını Bunun bu şekilde yavaş yavaş artmaya devam edeceğini söylemiştiniz siz. Ne noktadayız?
2 sene yaklaşıyor artık. Yani 1,5 sene biraz geçti. Bu kadar süredir aslında TÜİK enflasyonunu kriter olarak konuşuyorum tabii ki. 16-17 aydır, belki 18 ay oldu, tam ezbere bilmiyorum. Bu kadar süredir konut fiyat endeksi negatif bölgede, reel anlamda negatif bölgede. Ne demek? Evet, etiket fiyatları artıyor belki ama reel anlamda enflasyondan, TÜİK'in açıkladığı enflasyonu arındırdığımız zaman kaybettiren bölgedeydi. Bunun o sıfır çizgisini kesmeye başladığı tarih işte bundan 17-18 ay öncesiydi. Epey bir diplere vurdu. Eksi %15, %20'lere yaklaştı. Şimdi tekrar sıfır çizgisine geri geliyor. Nominal açıklanan artış oranı konut fiyat endeksinde %0.9. Enflasyondan arındırdığımızda yine Merkez Bankası verisine göre de eksi %0.5. Ne demek Türkçesi? Yani rakamlarda çok da boğulmayalım. Diyor ki TÜİK veya da Merkez Bankası artık son bir hamle daha yaptıktan sonra pozitif reel bölgeye geçeceğiz demek oluyor. Bu arada bu TÜİK'e göre hep. Yani yine günün sonunda biraz teorik, biraz kağıt üzeri bir şeyden konuşuyoruz. Benim hep kullandığım bir oran var. İTO, TÜİK ve ENAG ortalamasını alıp bir de öyle bakıyorum. Bu dediğime bakıyorum, bir de öbür türlü bakıyorum. Kaldı ki üçün ortalaması genelde İTO'nun açıkladığı rakama yakın çıkıyor hep. Ona göre baktığımızda halen negatif bölgede %13-14'ler civarında negatif bölgede seyretmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla o veriye göre, yani hayatın gerçeğine göre pozitif bölge geçmeye biraz daha var gibi görünüyor sanki.
Ne kadar var peki? Yani hangi noktadan, hangi zaman aralığından itibaren reel olarak konutlar değerlenmeye başlıyor, fiyatlar reel olarak artmaya başlıyor diyebileceğiz?
Çok kabaca söyleyeyim, yani o üçlü ortalamaya göre konuştuğumuzda baktığımda orada ben kabaca aylık hep %1,5-1,5 toparlamalar görüyorum. Dolayısıyla bu yani bazen 1.3, bazen 1,5 bu civarlarda geziyor. Bu kabaca aslında şu anlama geliyor. Bir seneye yakın bir zaman var gibi görünüyor. Benim o etimize batan enflasyon diyorum ona. Bu enflasyona göre reel pozitif bölgeye geçmemize bu civarda bir süre var gibi hissediyorum.
Peki şunu da sorayım. Konut fiyatlarındaki bugünden baktığımızda son verilere. Bölgesel anlamda en hızlı artan bölgeler, iller neresi? Ya da tersten daha az artan görece bölgeler neresi? Ne gösteriyor veriler?
Türkiye artış oranı, yıllık konuşuyorum. Artış oranı %33 civarında. Mesela bu Türkiye fotoğrafı içerisinde en fazla artan Ankara. Daha sonra Güneydoğu bölgesi. En az artanlar da Tekirdağ bölgesi, Antalya, Burdur, o bölgeler. Yani Orta Anadolu ve Doğu Anadolu'da inanılmaz bir artış var Türkiye'ye kıyasla. İzmir'de falan mesela nominalde de düşüşler var aylıkta.
Dolayısıyla artışı artık İstanbul'da, büyük şehirlerde, kıyı kentlerinde, o metropol, yani kıyı metropollerinde falan değil. Hatta bilakis orada düşüşe doğru daha hızlı giden bir şey var. Ankara ve Doğu Anadolu'da çok ciddi artış.
Bunu taleple mi okumak gerekiyor?
Bunun içerisinde şu da var bence. Yatırım amaçlı insanların İstanbul dışında farklı yerlerden gayrimenkul alma refleksleri bu doğu bölgelerindeki artış tetikliyor olabilir. Ufak tefek göç hareketlilikleri şunlar bunlar var tabii ki. Ama bu zıplamayı, bu artışı tek başına göç hareketiyle açıklamak biraz zor geliyor bana. Oralarda bir takım ne diyeyim talep hareketlerinde yoğunluk var belli ki. Bu tablo bize bunu gösteriyor. Bu dediğim veri bu arada Merkez Bankası'nın açıkladığı veridir. Bu benim hani özel ya da hani şirket bazlı gözlemim değil.
Yüksek konut satışlarından söz ettik. Reel fiyatların yavaş yavaş artmaya başladığını, sıfır çizgisinde yakın zamanda geçeceğini söylediniz. Bir taraftan da tabii ki Türkiye'de barınma ihtiyacı da çok yüksek düzeyde var. Orada ciddi zorluklar var. Bu anlattığımız hikaye bir taraftan barınmak için ev almak, ev tutmamız gerekiyor. Diğer taraftan da bir yatırım fırsatı da var yatırımcı açısından da. Bugün kim alıyor?
Bugün kim alıyor? Yani birkaç aydır oturduk konuştuğumuzu hep söylüyorum zaten hatırlarsan. Yani yatırım için alan insanlar bundan 6 ay, bir sene önce sıfırken neredeyse şimdi sıfırdan daha büyük bir yerlerde. Yatırım için ev alanlar var. Bu böyle çılgıncasına bir artış değil ama piyasada bu tarz alıcılar var. Kim alıyor? Bir kere bu evler zaten birinci konutlar değil. İkinci, üçüncü konutlar. Ve hep benim gördüğüm böyle 5-6 milyonla 10 milyon, 11 milyon, 12 milyonlar gibi bir aralıkta gezen şeyler, gezen konutlar. Ve bunlar da zaten bu evleri içerisinde eğer mümkünse ve tercihen rayice yakın kira ödeyen kiracıları varsa o halde bu kombinasyonun bir araya gelmesi lazım. Evin fiyatı doğru olacak, kişinin cebinde parası olacak, İçeride kiracı varsa rayice yakın kira ödüyor olacak. Yani bütün yıldızlar ideal şekilde dizilmiş olacak. O zaman bu evler yatırım için alınabiliyor. Çünkü zaten şu anda neredeyiz? Yani deminki konuşmadan tekrar atıfla buraya getireyim. Zaten o reel negatif bölgenin dibinden döndük artık TÜİK'e göre ya da diğerine göre fark etmez ama artık kaybın sıfıra yaklaştığı bir süre sonra da pozitif bölgeye geçtiğimizde minimal de olsa, tatlı tatlı da olsa pozitif getiri bölgesine doğru yaklaşıyoruz. Yatırımcı vasfına ait kişiler de bunu koklayabiliyorlar zaten. Bu yüzden de alıyorlar.
Peki onu koklayanlar açısından sorayım. Geçmişte İstanbul ya da Türkiye'nin belli bölgeleri ön plana çıkıyordu. İstanbul yine önümüzdeki süreç için bir yatırım kapısı olur mu? Sizin gözlemlediğiniz ya da beklentileriniz olan farklı bölgeler var mı? Ya da İstanbul'u kenara koyacak olursak pandemi sırasında farklı bölgeleri konuşuyorduk. Önümüzdeki döneme ilişkin sizin beklentileriniz nasıl şekillenir?
Ben <clears throat> şunu görüyorum mesela İstanbul'da bu tarz yerler var mı? Var. Bölge söyleyemem çünkü yani atıyorum Zekeriyaköy derim ama orada evlerin fiyatları zaten hani 20-25 milyonlar civarında geziyordur ve bu zaten bu ölçekte bir para çok nadir insanın cebinde yatırım yapma Maksatlı olarak bulunur. Ama böyle lokasyondan bağımsız doğru fiyatlanmış ve içerisinde doğru kiracı olan evler. Bir kere orada bölge zikretmekten imtina ederim. Çünkü o biraz şey olur, hani adres göstermek gibi olur. Çünkü böyle bir şey yok bence. Yani sadece doğru belli noktalarda evler var. Ama bunun dışında bu arada İstanbul'un halen ve bir süre daha etiket fiyat anlamında en yüksek şehir olduğu gerçeğinden hareketle de zaten başka şehirlerde bu fırsatların aynıları var ve sayıca daha fazla olabilir. Yani amaç yatırımsa atıyorum bir üniversite kenti başka bir şehirde, üniversiteye yakın bir yerde işte 1+1 bir daire doğru fiyatlı. Zaten sirkülasyonu, rotasyonu yüksek olacaktır öğrenci olduğu için gibi gidip böyle bir yere yatırım yapılabilir. Yapanlar da var zaten bu arada. Dolayısıyla yatırım anlamında şu bölge bu bölge diyemiyorum. Çünkü bölgeyle ilgili bir şey değil. Spesifik olarak o mülkle, o evle, o daireyle ilgili bir durum var. Yanlış fiyatlıysa zaten alınmıyor. Çünkü kira getiri döngüsüne baktığımızda, yani bölüp çarptığımızda 21 sene çıkıyorsa bu bir yatırım değildir. Dolayısıyla alınacak bir gayrimenkul de değildir aslında.
Peki kira tarafında ne oluyor? Onu da sorayım size. Şöyle, çünkü geçtiğimiz programlarda çok konuşmuştuk. Özellikle bir önceki evrede uygulamalarla, düzenlemelerle yaşatılan dengesizlikler, hayatımıza giren dengesizliklerin bir yansıması olarak bu sefer kirada tam tersi bir dengesizlik yarattığını konuşmuştuk.
Evet.
Bir taraftan o var. Diğer taraftan Oksijen'deki yazınızda da yazdınız. Bunun arka planı, bugüne nasıl geldiğimizi de anlatıyoruz. Tabii bunlar olurken şunu da merak ediyorum. Konut fiyatlarını konuşuyoruz. Konut fiyatlarının hareketlerini konuşuyoruz. Onu kenara koyacak olursak kiralar nasıl hareket etti bu süreçte? Bunu da merak ediyorum aslında.
Şunu söyleyeyim, rakam söyleyeyim bir kere ki onun üzerine konuşalım. Temmuz 2024'ten Temmuz 2025'e, yani bugünden 12 ay geriyeden bugün arasında kiralar, TÜİK'in açıkladığı rakam bu arada, kiralar yaklaşık %79, %80 artmış. Aynı dönem için enflasyona ne diyoruz? Yine TÜİK enflasyonuna %34-35 civarında bir şeyden bahsediyoruz. Yani %80 artan kiralar, %35 artan enflasyon. Dolayısıyla kiralar enflasyonun epey üzerinde seyrediyor. Fakat satılık gayrimenkul fiyatları, konut fiyat endeksi kira kadar yüksek bir yerde seyretmedi. %80 oranında bir artış yok orada. Dolayısıyla kiraların artış oranı satılık konutların artış oranından daha yukarıda. İkisi de artıyor ama artış oranlarında fark var. Dolayısıyla evlerin fiyat artışları daha yavaş seyrederken, kiralar daha hızlı seyrederken makas açılıyor aslında. Makas ne açılınca neye yol açıyor? Bundan 2 sene önce, örnek olarak söylüyorum, 2 sene önce bir evin kira getirisiyle amortismanı 22 seneydiyse bugün o şu anda 16 seneye gelmiş vaziyette. Bu da birazcık yatırım gözeten insanlar açısından, demin dediğim içinde iyi kira ödeyen bir kiracı da varsa biraz akılları çelmeye başlayabiliyor. Buradan yola çıkıyor ve diyor ki madem 16'lara geldi, 16 senelere geldi, 12-13 senelik bir şey bulursam bu iyi bir yatırım olabilir diyor. Ya da 11-12 senelik bir şey bulursam iyi bir yatırım olabilir diyor ve Onu kovalamaya başlıyor. Kira tarafı bu şekilde. Yani kiralar ve satılıklar arasındaki kiraların fiyatları daha yavaş, daha hızlı artıyor öyle diyeyim. Satılıklara kıyasla.
Artış hızı azaldı ama daha hızlı artıyor satılığa göre.
Satılığa göre daha hızlı artıyor. İki tarafta ucuzlayan bir şey yok. Ama yanlış anlaşılmasın. Yani hoş, yanlış anlaşılmayacağından eminim zaten de.
Yaşıyoruz.
<laughs> Kiraların artış hızı satılıklardan daha yüksek. Dolayısıyla da bu bir yandan daha önce söylediğim şey var. Bunu her bölümde tekrar ediyorum belki ama bazen bazı yerlerde boş evlerin kirası içindeki kiracının ödediği kiradan daha düşükte kalabiliyor. Böyle bir enteresan durumlar da yaşanabiliyor. Ama bunlar normal. Evvelden nasıldı bu arada onu da söyleyeyim. Yani eskiden trend neydi? Kiraların artışıyla satılık evlerin artış hızı çok korele giderdi. Çok birbirine yakın seyreden grafiklerdi bunlar. 2022'lerden sonra o böyle bir hastanın değerlerinde saçmalamalar yaşamaya başladık. Satılık fiyatları acayip yükseldi, kiralar o kadar hızlı yükselemedi, onlar geriden gelerek yükseldi vesaire, bir karman çorman bir senaryo yaşadık. Şimdi o kendisini toparlamaya uğraşıyor, çabalıyor. Yani yine orada da herhalde bir sene minimum önümüzde var gibi hissediyorum.
Peki gayrimenkul sertifikası diyeyim, işlemde görmeye başladı. O ilk fiyatlamalar ne gösteriyor?
Evet.
Tabii bununla beraber anlatılırken konut sahip olmanın bir yolu olarak da anlatılıyor. Buna böyle mi bakmak lazım? Bu ürün size ne söylüyor? Yoksa bir yatırım aracı olarak mı bakmak lazım? Ya da ikisi beraber mi?
Güzel soru. Şimdi bu neydi? Bir kere iletişim yapılırken nasıl pazarlanan bir üründü? Öne çıkarılan unsur aslında ev sahibi olmayı kolaylaştırıcı boyutuydu. Falanca daire şu kadar atıyorum 1 milyon adet sertifika toplarsan senin olabilir. Peki biz de hem konuştuk hem gazetede yazmıştım. Tamam ama eğer ki maksat vatandaşı ev sahibi yapabilmekse öncelikli olarak özel kişiler, yani bireyler dışında şirketler de niye buna dahil edildi? Benim kafamdaki en büyük soru işaretlerinden bir tanesi buydu. Şirketleri bunun dışında tutalım o zaman. Bireyler alsınlar eğer amaç ev sahibi olmak idiyse. Şeyde gördük ki bu ön talep hemen ertesinde orada çok genel geçer bir açıklama yapıldı. Ben daha detaylı bir şey olmasını isterdim ya da beklerdim. Dediler ki kabaca %75'i bireyler, %25'i şirketler dendi. Ama bunun kırılımları nedir? O şirketler kimdir? Şirket tarafındaki %25'te hangi yüzdeleri, hangi rakamlarda kim almıştır? Bu %25'lik kısmı bir şirket mi aldı, 17 şirket mi aldı bilmiyoruz bunları. Şimdi buralar tabii birazcık böyle soru işaretleri yaratıyor. Bir diğer konu problematik bir taraf benim açımdan şuydu. O evler fiyatlanırken ilk başta bir %25, %24 iskontolu piyasaya çıkacak deniyordu. Sonra bu arada web sitesine o ibare kaldırıldı. Böyle bir kafalar karıştı orada. Ama iskontolu denen fiyatta baktığımızda şu anda 4 sene sonra bitecek evlerden bahsediyoruz. Ya da iyi ihtimal 2 sene sonra diyelim. 2 sene sonra ve ileriye doğru. O rakamlara bugün halihazırda o bölgede hatta daha düşük rakamlara bitmiş, sıfır olmasa bile sıfıra yakın mevcutta evler var. Matematik tutmuyor bir türlü. Diğer tarafı da şimdi bakıyorum bugün günlerden çarşamba 7.59, 7.60'dan çıkmıştı. Şu anda hisse fiyatı 7 lira civarına gelmiş vaziyette. Ha bu alımı anlamında İyi bir şey olabilir. Daha ucuza alabilir vatandaş. Ama bir enteresan bir hareket de izleyebiliriz. Yani bu düşmelerin tamam daha çok taze bu arada. Yani bir hafta ya oldu ya olmadı. Ama böyle bir belirsizlik içerisinde yol alınıyor gibi geliyor bana. Birazcık da açık gitmesine yarar var. Ha, teorik olarak buradan 7.60'dan yola çıktık, 7 liralara geldik ve falanca adet hisse toplayan bir ev sahibi olabilecek mi? Olabilecek zaten. Buna dair bir sıkıntı yok. Ama bu yolculuk nasıl geçecek onu merak ediyorum ben. Bakmak lazım biraz daha.
Daha önceki denemeler de vardı değil mi? Yani beklenti şu olması lazım herhalde.
Evet.
Oradan güzel dersler çıkarıp o şekilde yol alınıyor. Çıkarılmış mı sizce?
Şimdi şöyle bir şey var. Çıkarılmıştır inşallah diyeyim ama bilemiyorum tabii onu. Yani o speküle etmek istemem. Ama 21 milyar lira civarında bir arzdan bahsediyoruz. O hisselerin toplam hacmi aşağı yukarı o civarda. Bu boyutta bir enstrümanı sokağa salınca tırnak içerisinde burada iyi de bir derinliğin olmasını beklemek gerekir. Yani o iyi derinlik oluşmazsa, yani Türkçesi oraya rağbet düşük olursa o bir süre sonra sönümlenir. Yani bu 7.60, 7, 6.5, 6 falan diye aşağı doğru gidebilir. Yola çıkarken %25 iskontolu denen yerler, o zaman iskonto üzerine iskonto mu yiyor bunlar? Demin dediğim şeyi tekrar hatırlatayım. 4 sene sonrası için fiyatlanan evlerin bugün daha ucuza muadilleri var. Belki de o matematik kendi içerisinde o fiyatları aşağı çekmeye oynamak istiyor şu anda. Bilmiyorum, o şey 2017 denemesinde rakamları net hatırlamıyorum ama galiba şöyle bir şeydi. İlk halka arzdan sonra en fazla Türk lirası bazında en yüksek hareket aralığı %25-%26 civarında bir kazanım olmuş diye bir rakam var aklımda. Verilerime bakmam lazım. Bu birkaç sene yayılan bir şey bu arada. Birkaç sene içerisinde TL bazında bu kadarlık bir getiri olduysa bu zaten realde de kayıp demektir. Yani sadece ev sahibi olma kısmını demeyeyim ama alayım, bunu yatırım enstrümanı gibi kullanayım, alayım, tutayım. Hani 1 milyon adet hisseyi belki toplayamayacak vatandaş ama 500 bin tane toplayabileyim ve bunu da ileride satayım, parasını alayım, kullanayım vesaire durumları olabilir. O zaman da fiyat düşmeye devam edecekse bu nasıl kar yaratacak gibi gibi sorular var benim aklımda.
Bu tabii daha yeni başladı. Bunu da hatırlatalım izleyicilerimize. Önümüzdeki süreçte gelişmeler oldukça seyrine de bakarak konuşuruz.
Evet.
Devam ederiz konuşmaya.
Şu anda speküle etmek için erken ama kritik noktaları da vurgu yapmak için doğru zamanlar bence. Çünkü bir takım şeyler yolda da düzeltilebilir belki.
Peki emlak vergisini de sormak istiyorum. Türkiye'de çok tartışıldı. Siz Oksijen'de Dünya Emlak Vergisi Ligi'nde Türkiye nerede başlıklı bir yazı kaleme aldınız. Hem bu soruyu sormak istiyorum hem de mülk sahiplerinin bu emlak vergisindeki gelişmelerden sonra bir şikayeti olarak mülk sahipleri mi cezalandırılıyor gibi bir algısı, bir bakış açısı da oldu. Cezalandırılıyor mu?
Cezalandırılmıyor bence. Cezalandırılmak istenmiyor bence vatandaş. Ama de facto hayatın zorluğu, hayatın pahalılığı içerisinde bugün bize pahalı görünen, Ya da lüks gibi görünen ya da lükse yakın gelen bir takım gayrimenkuller aslında pek çok insan için şu anda tek konut ve işte babadan dededen kalmış, o tarihlerde oralar tırnak içinde dutlukken bugün atıyorum sahilde İstanbul'un muteber yerleri haline gelmiş gibi senaryolar olabilir. Dolayısıyla bugün evet onlar lüks birer ev gibi algılanabilir, yaşı yüksek dahi olsa. Fakat temel maksadın ben vatandaş cezalandırmak olduğunu düşünmüyorum. Ama lafın başında dediğim gibi hayat pahalı olduğu için yapılan bence doğru uygulama sonucundaki yüksek maliyet vatandaşların canını acıtacak yüksek ihtimalle. Bu can acıtma da cezalandırma psikolojisini tetikliyor ister istemez.
İnsanlar öyle hissedebilir.
Evet, yani bir de bir şey vardır ya, mevcut iktidardan hiç haz etmiyordur ve sırf haz etmediği biri bunu yapıyor diye o yapılan şey kötü gelir. Bu doğal bir şey bu arada. Ama yapılan şey doğru da olabilir. O gözle de bakmak lazım. Kimin yaptığından bağımsız olarak ve dolayısıyla bu illa cezalandırma maksatlı bir şey olmak zorunda değil. Ama hissettirdiği duygu cezalandırılıyorum duygusu olabilir. Ben Oksijen'de bu konuya dair bir ay arayla iki ayrı yazı yazdım. İlki bir ay, bir buçuk ay kadar önceydi. Arsa bir metrekare değerleri yeniden ele alındığında takdir komisyonları tarafından o zaman yazmıştım. İşte bir iki hafta önce de şey oldu. Bir emlak vergisi matrahını oluşturan iki komponentten biri. Bir tanesi arsa, diğeri de inşaat maliyetleri. İnşaat maliyetlerinin de yeniden değerlemesi açıklandı. Bu olduktan sonra ikinci bir yazı daha yazdım. Yani konunun iki bacağını iki ayrı yazıda ele almış gibi oldum. Şunu dedim orada, özetleyerek geçeceğim. Arsalardaki değer artışı çok çok fahiş oranlarda, yüzdesi anlamda çok inanılmaz oranlarda açıklandı. Ben kendi sokağımda örneği vermiştim, tekrar edeyim. Benim sokağımda birim metrekare arsa fiyatı %2000 arttı 2022 yılıyla 2026 arasında. Yani bir önceki seneyle bu seneyi kıyasladığımızda %600, %700 civarında. 6 kat 7 kattan bahsediyoruz. İnşaat maliyetlerindeki artış oranı bu kadar olmadı. %30'lar civarında gerçekleşti. Fakat günün sonunda her ne olursa olsun rakam arttığı için insanların canını acıtıyor. Bu arada ben bu ikinci yazı yazdıktan sonra beni kritik eder yönde mailler de aldım. Ben yazdığım yanlış olduğunu düşünmüyorum. Fakat şöyle bir şey var. İnsanların hissettiği şey de doğru. Dolayısıyla burada bir belki daha tatlı bir kademelendirme olabilir miydi diye de düşünüyorum. Fakat günün sonunda yapılan şey iyi bir hareket, doğru bir hareket, biraz sancılı bir hareket. Keşke hani geçmişte bu kademeli olarak getirilebilseydi bugünlere ve bu bir anda böyle bıçak vururcasına bir hareket yapılması zorunlu olmasaydı. Ama yani uygulanacak bu. Çok fazla burada geri adım atılacak bir şey görmüyorum ben. Kaldı ki şöyle bir şey de var, onu da söyleyeyim. Tüm bu uyarlamalar, ayarlamalar sonrasında dahi kağıt üzerinde, konutların kağıt üzerindeki değerleri piyasa değerlerine halen çok yaklaşabilmiş değil. Evet, geçmişe kıyasla epey bir yaklaşıyor ama daha arada fark var. O fark da zaman içerisinde kapatılmak istenecektir yüksek ihtimalle.
Yani sonraki adımlar da beklenmeli.
Sonraki adımlar da hani bu sertlikte bir ikinci adım daha bundan 4 sene sonra gelmez umarım. Başka bir şey, bir formül geliştirilir umarım. Ama adım adım gittiğimiz yer, hani hep söyledim bir daha söyleyeyim. Adım adım gittiğimiz yer Bir gayrimenkulün şu anda 4-5 ayrı değeri var. Tapudaki değeri, piyasa değeri, işte ne bileyim ekspertiz yaptırdığımız zaman çıkan değer, sigortalatırken değer gibi gibi. Bunların hepsini tek bir yere, tek bir değere, tek bir merkeze toplamaya doğru gidiyor iş. Bu geçiş döneminde tat kaçırıyor, can yakıyor. Ama bittiği yerde, yani finalize olduğu noktada iyi bir şey olacak.
Peki dünya örneklerine baktığımızda ne noktadayız?
Dünyaya baktığımızda biz öyle çok fahiş emlak vergisi tahsil eden bir ülke değiliz. Avrupa Birliği ortalaması bize %0,2 ya da binde 2 emlak vergisi. Rayiç değer üzerinden binde 2. Bu Avrupa Birliği'nde binde 6. Ha, şu deneyecek tabii ki Avrupa Birliği'nin gelir alım gücü vesaire vesaire. Ama ben şimdi hani elma elma kıyaslaması yapmak adına söylüyorum. Binde 6'ya binde 2 bizde. Kaldı ki bizde o ödediğimiz binde 2 de zaten yanlış değer üzerinden binde 2 ödüyorduk. Kabaca şöyle bir matematik yapayım. Piyasa değeriyle, bu yönde araştırmalar da var. Yazıda da yazdım galiba. Piyasa değeri 100 liraysa bir gayrimenkulün, belediyede görünen rayiç değeri 10 liralarda falan. Kabaca böyle 10 kata, 8-9 kata varan farklar var. Bu 1 bölü 10'luk bir rakam üzerinden binde 2 ödediğimiz zaman zaten 20'de birini falan ödüyor gibi oluyoruz Avrupa Birliği'nin. Yani epey bir düşük bir oran. Bu açıdan bir kere şey değiliz. Yani öyle çok yüksek fahiş bir vergi diyarında değiliz. Hatta en düşük %25'lik dilimdeyiz Türkiye olarak diğer ülkeler arasında. Bu şey tarafında da böyle bu arada. Yani OECD ortalamasında gayri safi milli hasılaya oranı tahsil edilen verginin gibi gibi kriterler, yani farklı açılardan bakınca da çok acayip bir vergi tahsilatı yok. Problem şu, içinde yüzdüğümüz akvaryum suyu ne yazık ki çok berrak bir su değil. O yüzden en minimal artış bile, yani 3 lira artsa bile tat kaçırıyor, can yakıyor.
Bir de ben size önümüzdeki program için bir soru soracağım. Tamam. İzleyicilerimizin yorumları üzerinden önümüzdeki program tartışırız. Tabii ki herkesin deneyimi farklı ve bölgesel olarak farklılıklar olabilir. Ama ortalama üzerine soruyoruz. Bir aylık asgari ücretle kaç metrekare alınabilir?
Türkiye genelinde.
Türkiye genelinde.
Yani bunu şöyle paketleyelim bence. Biraz hani bilmece bulmaca gibi de olsun. Bir aylık asgari ücreti aldım. Bir kuruşuna dokunmadım. Yemek yemedim, çay içmedim, su içmedim. O parayı kazanmak için gitmem gereken işe dahi gidecek şey, toplu taşıma parasını vermedim.
Eğitim, eğitim hiçbir şey yok.
Nasıl olacaksa ütopya bu ama bu senaryoda Türkiye ortalamasından gidiyoruz tabii ki. Kaç metrekare konut alabilirim ben?
Aldım, direkt konuta yatırdım.
Ölmeyi de göze aldım bunu yaptığımda. <laughs>
<laughs> Bakalım ne sonuçlar gelecek. Önümüzdeki programda veriler üzerinden kaç metrekare bunu soracağım size.
Tamam, hay hay, seve seve.
Peki isterseniz burada noktayı koyalım. Birçok konuya değindik. Önümüzdeki programda da yine konut piyasası çok canlı. Konuşacağımız çok başlık olur. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Görüşmek üzere gelecek ay.
Hoşça kal.
Bay bay.